İki gencin yüzüğünü takacağız ya. Adın ne oğlum?
Halil İbrahim.
Mikrofonu biraz aşağı indirin.
Halil İbrahim.
Halil İbrahim. Senin?
Muazzez.
Muazzez'le Halil İbrahim'in evliliğin ilk adımı olan nişan törenlerini tam burada gerçekleştirmek üzere aniden toplanmış durumdayız. Ben bana beni yani bu bu göreve layık gördüğünüz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yalnız Muazzez, ben çok mutlu bir evliliği olan bir kadınım. Şimdi Halil İbrahim'i bilemem, sen çok mutlu olacaksın.
İnşallah.
Oğlum, çok mutlu olmanızı diliyorum. Ailelerinize hayırlı birer evlat olmanızı diliyorum.
Amin.
Allah sizi bir yastıkta kocatsın. Bana da Cenab-ı Hak sizin düğününüzde nikah şahidi olmayı nasip etsin.
Amin.
Hadi bismillah. Ver kız bakayım şimdi. Ay, açık uzat. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ay, çok memnun oldum. Hangisi yok bunaydı değil mi? Ne heyecanlandım ha.
Makas makas.
Hoş bulduk. Şimdi kısa keserler çabuk evlenesiniz diye. Bu arada bekar gazeteci var mı? <laughs> Bekar gazeteci var mı? Al kızım bakayım ucundan. Buket Hanım rica edeyim. Kaybolma. Bekarlara veriyorum. Bekar olan var mı aranızda? Al bakayım.
İbrahim al İbrahim.
Evleneceğiniz gazetecilere veriyorum. Sen bekar mısın?
Ben evliyim.
E, tamam, geline selam söyle. Var mı başka bekar?
Aleykümselam.
Herkes kaçtı. Evet. Çok iyi ya. Sokak nişanı yaptık.
Olsun olsun. Güzel oldu, güzel oldu.
Ama süper oldu ya.
Güzel oldu.
Hadi Allah mutlu etsin inşallah.